Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitaplarımı göstereceğim. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bu Afacanlar Çetesi ve 246 sayfa
Hikayesini okudum, çok güzeldir.
ve çok güzel hikayesi. Bu da Kral Şakir, dostum bu çok havalı. 5. kitap ve çok güzel 208 sayfa. Bu da Geçmeyen Hıçkırık, Yafadan Tayfa. Böyle kitapları var. 16 sayfa. Bu da çok güzel hikaye kitabı. Bu da Oz Büyücüsü ismi.
Gelinler, kayınvalidelerinizi alın gelin. Şimdi başvuru
188 sayfa. Çok güzel o da. Bu da Dünyanın Merkezine Yolculuk. Bu da çok güzel ve kaç sayfaymış? 133 sayfaymış.
İlayda.
Bu da Alice Harikalar Diyarında kitabı.
Başvuru için kanald.com.tr, WhatsApp hattı için 539 570 37 07.
Bu da 118 sayfa. Bu da Kral Şakir Macera Adası.
Şimdi efendim karşımızda Kutay Hanım var.
8. kitap.
Buyurun efendim, alabiliriz sizi.
Bunun oyunu var. Şöyle kartları var.
Şöyle
208 sayfa bu da.
Hazır mısınız? Siz ilk defa yiyeceksiniz.
Bu da Anlatsam Film Olur.
Evet. Öyle bir şey. İlk tabakla o zaman başlayalım.
3.
Haydi buyurun.
sayfa. 3. kitap. Bakalım kaç sayfaymış. Hop. 201 sayfa. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.